Kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri Yüce Kur'an'ında cennet tanımı yaparken insani akla hitap ederek cennet tanımı yapmıştır. Bir düşünün, yüzlerce malikanesi olan, yatları katları olan bir insanın dünya hayatında nasıl ki her malikanesinde ayrı hizmetçileri vardır, ayrı yemek pişiricileri vardır, ayrı iltifat edicileri vardır. Yatlarında katlarında yine öyle, hepsinin ayrı ayrı hizmetçileri ve bakımcıları vardır. İşte Rabbimiz de cennet tanımı yaparken hurilerden ve gılmanlardan bahsediyor. Çünkü huriler ve gılmanlar ehli cennet olan müminin hizmetçileridir. Yanında arkadaşlarıdır, eğlendiricileridir onların. Kardeşlerim, cennetin en büyük hazzı Allah Teala Hazretlerini seyr-ü temaşa etmektir. Nasıl ki dünyanın hazzı ve iştiyakları varsa cennetin de hazzı ve iştiyakları vardır. Dünyanın en büyük hazzı evlat sahibi olmak, eş sahibi olmak ve eşiyle bütün heva ve heveslerini Kur'an-ı çerçevede değerlendirmektir. Ehli cennetin cennetteki en büyük hazzı, iştiyakı Allah Teala Hazretlerini seyru temaşa etmektir. Onun hazzı ile, onun aşkı ile hoş bir alemde yaşamak ve baktığı her yerde Allah'ı hissederek yaşamaktır. Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını hissederek yaşamak, Allah Teala Hazretlerinin varlığını ve Allah ismiyle müsemma bütün kudretini hissederek yaşamak cennet e, tanımındaki en yüce iştiyak olacaktır. Değerli kardeşlerim, bir mümin cennete gittiği zaman Allah Teala Hazretleri nasıl size sunduğum nimetlerden memnun musunuz, mutlu musunuz diye sorduğunda ehli cennet, ey Rabbimiz elbette ki cennette sunduğun tüm nimetlerin çok güzel. Sanki daha önce dünya hayatında yemiş olduğumuz nimetlere çok benziyor. Fakat cennette sunduğun nimetler hepsinden çok çok güzel. Değerli kardeşlerim, ehli cennet cennette yaşarken Allah Teala Hazretleri cennet tanımını insan aklının algılayabileceği bir şekilde Yüce Kur'an'ında açıklamıştır dedik.
Kardeşlerim, cehennem hayatının ızdırabını da yine Yüce Kur'an'ında açıklarken insani akla hitap ederek açıklamıştır. Artık irade-i cüz'iyesiyle insan isterse mümin olur, ehl-i salat olur ve Kur'an'ı değerleri hayatını aksettiren olur, cennete gider. İsterse Rabbimizin istediği, emrettiği hiçbir şeyi yerine getirmez, menhiyattan da kaçınmaz, o zaman ehli cehim olur. Rabbimizin bir zorlaması yoktur, tavsiyesi vardır. Ehli cennet cennette şu kadar yiyecek, bu kadar yiyecek değil. Hayır, Rabbimiz hepimizi başka bir bedende yaratacaktır. seksen yaşında vefat eden insan da aynı e, kategoride, aynı e, değerde yaratılacaktır. yirmi yaşında vefat eden kişi de aynı kategoride, aynı değerde ve aynı surette yaratılacaktır. Yani kimse kimseye özenmeyecek. Kimse kimseye imrenmeyecek. Oradaki tek özenti ve imren, im, imrenme ameli saliha muktezasınca olacaktır. Keşke daha çok amel işleseydim, benim cennet hayatım daha geniş olsaydı. Keşke daha çok amel işleseydim, falancı gibi Allah Azze ve Celle'nin kudretini, sıfatlarını daha çok seyru temaşa etseydim. Kardeşlerim, Allahü Teala Hazretlerinin nurunun içinde kalacak ehli cennet. Nere baksa onu görecek. Çünkü Allahü Teala Hazretleri cennette müminlere tecelliyatını seyrettirirken her an başka bir şanda olarak seyrettirecektir. İnsanlar onun hazzını yaşarken bıkmadan, usanmadan yaşayacaklardır. Değerli kardeşlerim, cennet hayatında hiçbir mümin şu kadar ton yedim, bu kadar buğday yedim, ekmek yedim değil. Cennet hayatının nimetleri insanı acıktırmayacak, istediği aklından geçen her şey anında yerine getirilecektir. Bir dahaki dersimizde bilim ve teknolojiyle beraber, bilim ve teknolojiden faydalanarak cennet hazzının nasıl dünyada yaşanmaya başlandığından bahsedeceğiz. El Fatiha.